Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte Cooler Master'ın MasterCase Pro beş kasasına bakıyoruz. Bu kasanın en büyük özelliği parçalarının teker teker sökülüp değiştirilebilmesi, yerlerinin farklı konumlandırılabilmesi. Burada görmüş olduğunuz yuvalar sayesinde kasaya farklı modüller dahil edebiliyorsunuz. Kasanın modüllerini değiştirebiliyorsunuz ki birazdan o modüllere yakından bakacağız. Şu an zaten içerisinde bir tane sistemin halihazırda e, monte edilmiş olduğunu görmektesiniz. Aşağıda S S D yuvaları mevcut. S S D yuvalarını yine kızaklı bir şekilde söküp takabilirsiniz. Farklı bir şekilde monte edebilirsiniz. Ön kısımda fanları görüyorsunuz. Kasanın en büyük özelliği e, modüler olması. Önde görmüş olduğunuz mesh kaplamayı değiştirebiliyorsunuz örneğin. Farklı e, modüler parçalar takabiliyorsunuz. Şimdi bunlara yakından bakalım isterseniz. Burada kasanın monte edilmemiş halini görüyoruz. E, bir iskelet olarak yer alıyor kasa. Sağda bileşenleri görüyorsunuz. Farklı bileşenler sayesinde kasanızı kişiselleştirebiliyorsunuz. Örneğin farklı fanlar kullanabiliyorsunuz. E, radyatör tutacağı kullanabiliyorsunuz burada görmüş olduğunuz üzere. Ön tarafı isterseniz mesh yapabiliyorsunuz, isterseniz normal e, kaplayabiliyorsunuz. Tamamen farklı yuvalar yerleştirmek mevcut. Bütün bu aparatları, gördüğünüz aparatları e, kasaya takmak mümkün. Örneğin burada görüyorsunuz bir tane e, mesh aparat var. Ön kısımda havalandırma sizin için önemliyse ön kısma mesh kapak takıyorsunuz. Fakat sessizlik önemliyse yukarıda görmüş olduğunuz farklı kapaklardan takıyorsunuz. Bu tamamen kişiselleştirebileceğiniz bir e, senaryo ortaya çıkıyor. Cooler Master'ın iddiasına göre bu dünyada e, ilk defa yapılan bir e, konsept ve iki bin on beş içerisinde satışta olacağı söylenmekte. Kasanın üst kısmında iki adet U S B üç sıfır çıkışı olduğunu görüyoruz. Bunun yanında kulaklık ve e, mikrofon girişleri mevcut. Sağda reset butonu gözükmekte. Aynı zamanda açma kapama tuşu da bu üst kısımda yer almakta. İçerisinde yine Cooler Master'ın V sekiz yüz elli tamamen modüler güç kaynağı olduğunu görmekteyiz. Dikkat çeken bir başka nokta ise vida yuvalarının geniş olması. Bu sayede çok farklı, e, soğutma sistemlerini kasaya monte edebiliyorsunuz. Vidaların sabit bir yeri yok. Vidaları kaydırabiliyorsunuz. Bu sayede kolayca istediğiniz soğutma aparatını, istediğiniz soğutma cihazını kasaya monte edebiliyorsunuz. Şimdi baktığımız zaman sağdaki kasanın üst kısmında farklı bir, e, soğutma sistemi olduğunu görüyoruz. Farklı bir tasarım söz konusu. Fakat soldaki kasaya baktığımız zaman solda, e, daha farklı bir sistem mevcut. Bu tamamen kasanın modüler yapısı sayesinde. Örneğin buradaki kapağı çıkarttığımız zaman burada fanları görebiliyorsunuz. Tamamen farklı bir şekilde fanları değiştirmek mümkün. Burada ise daha farklı bir kullanım yapabiliyorsunuz. Bu tamamen sizin kişisel tercihinize kalmış. Kasaların içinde de benzer durum söz konusu. Her iki kasa da aynı olmasına rağmen, e, ikisinin içerisi tamamen farklı tasarımlanmış. Örneğin bu sa-, bu kasa daha çok sabit diskiniz, e, çok ise Buna göre ayarlanmış, buna göre sabit disk yuva sayısı artırılmış. Öte yandan bu kasada biraz daha farklı bir durum söz konusu. Gördüğünüz üzere herhangi bir sabit disk yuvası yok. İçerisi e, daha ferah olacak şekilde tasarlanmış ve bu şekilde e, şekillendirilmiş. Bu tamamen yeni modüler kasa tasarımı sayesinde mümkün olan bir özellik. Firmanın Mastercase serisi kasaları üç tane e, ürüne tabi olacak. Bunlardan bir tanesi Mastercase beş, Mastercase Pro beş ve Mastercase Maker beş olarak e, yer almakta. Şimdi bu kasaları biraz yakından bakalım isterseniz.